Selçuklu Sarayı'na geldik şu anda. Baktığımız zaman şu ana kadar gezdiğim bir sürü yer gördüm, evet. Fakat yani ben Ermeni uygarlığının, Ermeni krallığının zamanında, yani tamam adamların hakikaten insan değerleri biraz zayıf ama taş işçiliği ve gümüş işçiliği veya işte altın sarraf işçilikleri 10 numara. Gerçekten 10 numara. Baktığın zaman işte şu gördüğünüz Selçuklu mimarisi de bundan etkilenmiş gibi gözüküyor. Zaten baktığınız zaman Horasan'da olsun, Buhara'da olsun, Semerkant'ta olsun, işte Sultan Sencer döneminde olsun. Burası Sultan Alparslan döneminde fethedilmiş, alınmış bir yer bu bölge. Milattan önce 3000 yıllarında şey yapılmış. Yalnız şu taşlara oyulmuş mağara gibi gözüken yerleri tahmin ediyorum ki orada erzak ve tohum saklama dönemidir. Şu aşağıda da vadide de genellikle ekim alanı olmaktadır diye düşünüyorum ben. Çünkü oraya bakıyorum da tarla tarla, bölge bölge yapılmış bir şey. Selçuklu Sarayı'nın görünüşü gerçekten muhteşem. Evet. Yalnız vadi sahipsiz değil. Bunlar genellikle erzak saklanır gibi mağaraların görüntüsü geliyor. Baktığınız zaman gerçekten muhteşem bir şey. Çok hoş. Ya bunların hepsi emek tabii. İnsan bugünkü teknoloji aklı almıyor aslına bakarsanız ama bazen yokluk insana neler yaptırıyormuş onu da görüyorsunuz. Bakın böyle. Sarayın dış kapısından içeri gidiyorum. Her zaman aşık olduğum, her zaman sevdiğim muhteşem bir tarih, sekizgen geometriyle yapılmış bir taş işlemesi ve taş süslemesi. Ani Harabelerine Kars'ta Selçuklu Sarayı. Gördüğünüz gibi. Bir bundan daha muhteşemini ben Sivas Divriği'deki Ulu Cami olarak biliyorum.
Benim
Saraydan içeri girdik. Şu anda. Evet arkadaşlar, şöyle göstereceğim size. Ya mimari gerçekten hoş.
Instagram'ım yokmuş ya. Silmişim.
Baktığınız zaman muhteşem.
Burası, bu bölgeye insan unutulmuş bir bölge. Baktığınız zaman unutulmuş bir bölge. Ben Ardahan'da yetişmiş, tarihe meraklı olan bir insan olarak benim bile burada liseyi bitirdim, Ardahan'da bitirdim. Gezi ve inceleme kollarındaydık. Bazı şeylere çok iyi bakardık ama bizim bundan haberimiz olmadı. Çünkü burası tarih ve coğrafya kitaplarında bir o dönemde yani çok az geçmiştir veya hiç geçmemiştir ki biz buraya baktık. Bakın işte burası da bir artık hünkâr mahfili midir saray odalarından bir tanesi, geniş bir odasından bir tanesi.
Ama dikkatli o çukur var bayağı o değil.
Baktığınız zaman evet böyle muhteşem. Evet, bugünün saray. Ha, burası hamam. Belli kurnadan. Evet. Burası sarayın hamamı. Evet. Kurnasından belli. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle taş işçiliği, tamamen kesme taş. Baktığınız zaman evet. Burası da böyle bir oda. Nişlere bakıyorum böyle, duvar içindeki nişler. Bazılarını tabii kırıp dökmüşler. Bazılarını da böyle harabe bir şekilde yama yapmışlar bazı çapsız insanlar. Güya koruma altına alındıklarını da söyler onlar bazıları. Baktığın zaman evet. Ama Selçuklu mührünü vurmuş. Gördüğünüz gibi böyle. Duvarlarda hep en sevdiğim şeyler niş olayları. Evet. Burası da artık. Yani bu Selçuklu Sarayı derken arkadaşlar buranın, yani buraya koskocaman hükümdarın veya işte Alparslan'ın veya onun sarayı değil burası. Burası onun sarayı değil. Burada o dönemler Alp erenler ve beyler var burada. O dönemler burada buranın beyi olan o dönemki beyin sarayı burası.
Nerede mi lan bura?
Burası Selçuklu Otağı. Bakacağım burada şimdi. Evet, bir tane daha. İkinci bir hamam daha var burada. Taşın yarısı harap olmuş. Duvar yarılmış. İnşallah bir an önce o vadiye bakan taraf bu duvar. Çünkü bu duvarın yapılması, tamir görmesi lazım. Baktığınız zaman Evet. Mesela burada hamam kurnasını göremedim. Her odada iki tane hamam var burada. Arkadaşlar. Bir de altta mahzenler ve zindanlar var. Orayı şu anda görmemiz mümkün değil. Evet, baktığınız zaman evet, en büyük oda da burası. Demek ki burada asker mi beklemiş? Bazı arkadaşlarımız, asker arkadaşım buraya tertiplerini, şeylerini yazmışlar. Tabi bilseler yazmazlardı. Bugün biraz daha şey olsalar herhalde böyle bir şeye zarar verdiklerini üzülürlerdi. Onların da ne kadar belki de vatanperverdiler ama yaptıkları şeyin herhalde çok iyi olduğunu düşünmüşlerdir. Ama öyle bir şey değil.